Antalya'da ihtiyaç sahibi aileler de et yiyebilsin diye Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan ANET Kart hizmetinize sunuldu. Peki bu ANET Kart ne işe yarar? Nasıl çalışır? Nasıl temin edilir? Hep beraber öğrenelim.
Askıda ekmeğin projesinin farklı bir versiyonu. Bu bir iyilik hareketi. Biz bu iyilik hareketinin bulaşıcı olmasını istiyoruz.
ANET Kart ile bağış yapmak isteyen hayırseverler satış noktalarımızdan en az 150 Türk Lirası bakiye yükleterek dilerlerse ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza kendileri verebilir ya da belediyemiz tarafından sistemin öngördüğü ailelere ulaştırabilir.
Mobil tırımızda, 4 mağazamızda her yerde geçerli. Aynı zamanda mağazamızda satılan tüm ürünlerde geçerli. Vatandaş kredi kartı gibi geliyor burada, etini alıyor, bu kart sayesinde ödeme yapabiliyor.
Siz de bu iyilik hareketine katılmak istiyorsanız tüm Halk Et satış noktalarımıza sizleri bekliyoruz. Unutmayın, iyilik bulaşıcıdır.
Antalya için çalışıyoruz.